Eyleme dönüştüren Gazze'deki soykırımı dünyaya duyururken Gazze'ye uygulanan ablukanın da kırılması için artık o yolculuğa çıkan uluslararası Sumud filosunu konuşacağız. Global Sumud Flotilla Türkiye Delegasyon üyesi Ramazan Tunç'la birlikte. Sayın Tunç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Hamza Bey.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İlk teknelerin artık yola çıkabildiği haberini aldık. Daha önce bir geri dönüş durumu söz konusu olmuştu. Hava muhalefeti nedeniyle biz de uzaktan ve heyecanla ve dualarla takibimizi sürdürüyoruz. Şu an Tunus'tasınız. Orada son durum ne? Eğitimler aldınız, yardımlar toplanıyor. Sizden dinleyelim.
Evet, Global Sumud Flotilla Türkiye Delegasyonu olarak şu anda Tunus'tan bildiriyorum. Tunus'ta Türk katılımcılarımızın yoğun bir ilgisi var. Aktivistlerimiz eğitim süreçlerini tamamladı. Filolarımız hazırlandı, gemilerimiz limanlara çekildi. İnsani yardım malzemelerimiz yükleniyor, son kontroller yapıldı. Yasal süreçler tamamlandı ve limanlardan çıkış saatini beklemeye koyulduk. İnşallah İspanya'dan gelen gemilerle birlikte, İtalya'dan gelen yola çıkan gemilerle birlikte Akdeniz'deki o büyük buluşmayı heyecanla bekliyoruz.
Evet. Peki alınan bir eğitimden bahsettik. Daha önce yola çıkan ama geri dönmek zorunda kalan ve tekrar yola çıkan tekneler oldu. Burada da yani kendi canlarını Gazze'lilerin canlarından üstün görmeyen bu gönüllülerden bahsediyoruz. Bu anlamda neler söylüyorlar? Ne olursa olsun Allah'ın izniyle Gazze kıyılarına varacağız mı diyorlar? Hem Türkler hem diğer katılımcılar.
Evet, ilk önce şunun altını çizmem gerekiyor. Yapmış olduğumuz bu eylem uluslararası hukukun bize tanımış olduğu bir haktır. Cenevre Sözleşmesi'nin bize tanımış olduğu bir haktır.
Evet.
Bu çerçevede sivil, şiddetsiz ve bu noktada sivil, şiddetsiz, pasif bir eylem planlıyoruz. Bu hakkımızı Gazze açıklarına kadar, sonuna kadar inşallah kovalayacağız.
Hı hı.
Buradaki kardeşlerimiz de olası bütün senaryolara karşı kendilerini hazırlamış durumda. Aşırı bir müdahale inşallah olmayacak. Çünkü uluslararası hukuka uygun bir şekilde bir eylem gerçekleştirdiğimiz için dünya kamuoyunu arkamıza alarak ve sosyal medyayı, medya çalışanlarının desteğini arkamıza alarak bu noktada küresel anlamda bir kar topu gibi büyüyen eylemimiz inşallah Gazze'ye ulaşacak, ablukayı kıracak ve insani yardımların kesintisiz bir şekilde Gazze'ye ulaşacağına inanıyoruz. Bütün ekibimiz, aktivistlerimiz, teknik ekibimiz, delegasyonumuz buna odaklanmış durumdadır.
Evet. Gazze açıklarına kadar dediniz, nerede bitecek diyeyim o zaman bu eylem, bu uluslararası hukuka uygun olarak yapılan bu eylem ve nasıl ulaştırılacak oradan tekrar yardımlar Gazze kıyısına? Nasıl bir planlama var anlatabileceğiniz kadar?
Evet, amacımız dediğim gibi ablukayı kırmak, yani Gazze açıklarında beklemek değil. Uluslararası hukukun vermiş olduğu haktan kaynaklı olarak dünya kamuoyunun ilgisini de buraya çekerek bize herhangi olası bir müdahale karşısında orada pasif direnişimizi gerçekleştireceğiz. Ve yaklaşık 80-90 civarında belki 100'e çıkacak bir gemi ve 1000'i aşkın aktivist ile dünyanın gözünü Gazze açıklarına ve oradan da ablukanın kırılmasına odaklamak istiyoruz ve buna inanıyoruz.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diyoruz. Biz de ifade ettiğimiz gibi heyecanla ve dualarla takip ediyoruz.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Sizin bize desteğiniz çok önemli. Desteğiniz ve yapmış olduğunuz bu yayınlar bizi de gerçekten motive ediyor. Ben teşekkür ederim.